Ve ses getiren programlarla ayrıca Bal Ligi'ndeki temsilcilerimizin maçlarının canlı anlatımı ve sunumuyla siz değerli izleyenlerimizin huzurunda olacağız. Evet, profesyonel yayıncılıktaki ilk programımız Cuma akşamı yirmi otuzda Sporun Sesi olacak. Sporun Sesi'nde bu haftaki konuklarımız Güzide yerleşim yerlerimizden Beyköy'ümüzün birinci amatördeki temsilcisi Beyköy Spor Kulübü olacak. Ve e, bir diğer konuğumuz ise yine Tavşanlımızda Leblebi'nin diyarı Çukurköy'ümüzün birinci amatördeki temsilcisi Çukurköy Spor Kulübümüz olacak. Tavşanlınınsesi, Sporun Sesi Cuma akşamı yirmi otuzda Tavşanlınınsesi Facebook ve Tavşanlı'nın Sesi YouTube kanallarından canlı olarak siz değerli izleyenlerimizin huzurunda olacak.
Merhaba, Tavşanlınınsesi gazetesi artık sosyal medya ekranlarında Kütahya'da siyasetin nabzını tutmaya başlayacak. Kütahya'da siyasetin sesi yine bu ekranlar olacak. Zaman zaman konuklarımız olacak. Kütahya'nın sorunlarına, siyasetine parmak basacağız ve özellikle biz sizlerin sesine yer vermeye çalışacağız. Tekrar ediyorum, Kütahya'da artık siyasetin nabzı bu kanallarda atacak. Tavşanlınınsesi gazetesinin sosyal medya hesaplarını mutlaka beğenin ve takip edin. YouTube, Twitter, Facebook ve kütahyanın sesi nokta com adreslerini hemen takibe alın.